Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fakir. Yanımda da tabii ki güzeller güzeli Maviş Hanım var.
Fakir Bey sağ olun ya, utandırıyorsunuz beni.
Ne demek Maviş Hanım? Gerçekten çok güzelsiniz. Her neyse arkadaşlar, ilk önce kanalımıza abone olup videoya da like atanları göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu tablodaki arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videoya da like atan kişiler. Bakın hepsini böyle sırayla göstereyim hatta. Siz de eğer ki bu tabloda çıkmak istiyorsanız ilk önce kanalımıza abone olun, daha sonra videoya like atın ve bu tabloda çıkma şansına sahip olun. Bakın arkadaşlar, hepsini böyle gösteriyorum. Evet, işte bu kadar. Tabloda çıkmak için gerekenleri söyledim. Abone olup like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Maviş Hanım, evinizin eksiklerini tamamladık. Bakın televizyon aldık size. Daha sonra banyo için gereken malzemeleri aldık. Banyonuz gerçekten çok güzel oldu. Size de göstereyim arkadaşlar Maviş Hanım'ın banyosunu. Baksanıza, gözleri mavi olduğu için mavi renkle yaptım. Sarı da benim en sevdiğim renk. Mavi ve sarıyı karıştırarak banyosunu yaptım. Burada jacuzzi var ve diğer gerekenler var. Burada bir tane de ayna var. Ulan şuradan saçımı düzelteyim de Maviş Hanım'ın yanına yakışıklı çıkayım. Maviş Hanım'dan çok hoşlanıyorum ya, çok hoşlanıyorum. Miray'dan ayrılacağım ve Maviş Hanım'a evlenme teklif edeceğim. Her neyse, çıkayım yukarı artık. Evet, şimdi gidip bir yüzük alacağım. Maviş Hanım, ben artık gideyim.
Nereye Fakir Bey? Yemek yeseydik.
Yok yok, dışarıda işim var, gelince yeriz.
Tamam Fakir Bey, sağ olun her şey için.
Ne demek ya? Önemli değil. Haydi ben gidiyorum, görüşürüz. Evet, Maviş Hanım'la evleneceğim bugün. Ama ilk önce Miray'dan ayrılmam lazım. Maviş Hanım'a aşık oldum ben. İlk görüşten beri aşık oldum. Çok tatlı. Miray'dan ayrılacağım. Miray'ı artık sevmiyorum ben arkadaşlar. Gideceğim, Miray'dan ayrıldığımı söyleyeceğim. Boşanacağım Miray'dan. Daha sonra Maviş'le evleneceğim. Miray'ı artık sevmiyorum. Sevmiyorum işte. Miray! Miray çabuk aşağı gel. Miray sana diyorum.
Ne oldu Fakir?
Gel aşağı gel çabuk, bir şey konuşacağım.
Geldim Fakir, geldim aşkım. Ne oldu Fakir? Önemli bir şey mi var?
Evet Miray. Yeter artık. Ben senden sıkıldım, ayrılmak istiyorum.
Fakir ne diyorsun sen? Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır Miray, kusura bakma, ayrılalım artık ya. Senin şu şeylerinden bıktım artık.
Neyden bıktım Fakir, ben sana ne yaptım?
Her şeyden bıktım, ne bileyim. Bir şeylerden bıktım yani. Ayrılmak istiyorum.
Fakir neden böyle yapıyorsun?
Yeter be. Uğraşamayacağım. Ayrılıyorum ben artık senden. Tamam mı?
Fakir hayır, kabul etmiyorum.
Edeceksin. Ayrılıyorum senden. Bıktım artık senden.
Şaka değil mi bu, şaka?
Miray bana bak, ağlamayı kes. Ayrılıyorum diyorum.
Fakir lütfen yapma.
Yeter be. Sus artık. Ayrıldım o kadar.
İyi tamam, sen bilirsin. Ne halin varsa gör. Defol git buradan. <laughs> Neden böyle yapıyor?
Kusura bakma Miray. Senden ayrılmak zorundaydım. Çünkü ben Maviş Hanım'a aşık oldum. Ona ilk görüşte aşık oldum resmen. Maviş Hanım'ı çok seviyorum gerçekten. Maviş Hanım benim hayatımın anlamı. Dur dur marketten Maviş Hanım'a bir yüzük alayım da evlenme teklif edeyim ona. Çok seviyorum onu çok. Aşığım ben ona. Miray'la aramızdaki her şey bu saatten sonra bitmiştir. Benim için Miray diye birisi yok artık. Miray'dan ayrıldım o kadar. Her neyse markette yüzük var mı bakayım? Ulan bu raflar ne? Bomboş. Bu rafları dolduralım artık ya. Böyle market mi olur? Her neyse ya doldururuz. Zaten market de kapalı, kasiyerler falan çalışmıyor ki. Her neyse şurada yüzük olacaktı işte bu galiba. Evet aynen öyle. Şuradan bir tane yüzük alalım. Bugün Maviş Hanım'a evlenme teklifi ediyorum. Maviş'i çok seviyorum, çok hoşlanıyorum ondan. Evleneceğiz onunla. Mutlu bir yuva kuracağız. Evet, haydi bakalım. Maviş Hanım, sizden çok hoşlanıyorum. Acaba benimle evlenir misiniz diyeceğim ve yüzüğü vereceğim ona. Umarım teklifimi kabul eder. Eder ya eder. Neden etmesin? Sonuçta ben zenginim. Bir sürü param var. Yakışıklıyım, kaslıyım. Daha başka birisini mi bulacak benden başka? Bulamaz tabii ki. Ama önemli olan Miray'dan ayrıldığımızı Arda'ya falan nasıl söyleyeceğim? Ayça'ya, Arda'ya daha onlar bilmiyor. Umarım Miray söylememiştir daha. Onlara düzgün bir şekilde anlatmam lazım bu durumu. Her neyse. Ben ilk önce Maviş Hanım'a evlenme teklifi edeyim de onu daha sonra düşünürüm. Maviş Hanım ben geldim.
Hoş geldin fakir. Gel gel içeri.
Hoş bulduk Maviş Hanım. Evet Maviş Hanım dışarı gittim geldim.
Artık hanım demesen mi ya?
Tamam olur. Nasıl istersen. Maviş diyeyim sana.
Tamam fakir, Maviş de bana.
Maviş bak şimdi. Ben seni ilk gördüğümden beri aşık oldum. Çok tatlısın. Zaten olunmayacak gibi de değil ki. Şu güzelliğe baksana. Çok güzelsin Maviş. Ben seni çok seviyorum.
Fakir gerçekten mi?
Evet. Acaba şimdi söylesem mi bilmiyorum da. Maviş benimle evlenir misin? İşte sana bu yüzüğü aldım.
Fakir, bu çok güzel bir yüzük. Fakir gerçekten böyle bir şey düşünüyor musun benim hakkımda? Gerçekten güzel mi görüyorsun beni?
Evet, çünkü çok güzelsin. Maviş lütfen benimle evlen, yalvarırım. Seni çok seviyorum. İlk görüşte aşık oldum sana. Hele o gözlerin yok mu o gözlerin? Harika. Çok tatlısın Maviş.
Sağ ol fakir. Aslına bakarsan sen de çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim. Yani bu ne demek?
Fakir, daha tanışalı bir gün oldu ama ben de sana aşık oldum. Evet fakir, evleniriz.
Oley be, işte bu kadar. Çocuklara bu durumu anlatmam lazım.
Çocuklar mı? Hangi çocuklar?
Çocuklar mı dedim?
Evet, çocuklar dedin.
Yok yok, yanlış anladın. Benim arkadaşlarım yani. Çocuklar dediğim arkadaşlarımdan söz ediyorum.
He tamam. Onlara da evleneceğine haber ver tabii ki.
Merak etme. Onlara da söyleyeceğim seninle evleneceğimi. Sen çok güzelsin. Aşığım sana, seni seviyorum. Her neyse ben artık gidiyorum. Görüşürüz Maviş.
Görüşürüz.
Düğün hazırlıklarını yapacağım ben. Haydi bakalım. İşte bu kadar. Maviş'le evleneceğim. Şimdi gideyim Miray'dan ayrılayım ilk önce. Arda'ya, Ayça'ya durumları anlatayım. Sonuçta onlar benim çocuğum. Bilmeye hakkı var. İkisinin de. Ama iki tane önemli konu var. Birincisi Arda ve Ayça'ya bu durumu nasıl söyleyeceğim? İkincisi de Maviş benim çocuklarımın olduğunu öğrenince bana ne tepki verecek? Acaba ilk önce ona söylesem mi? Yok ya. Ona şimdi çocuklarımın olduğunu söylersem benimle evlenmeyebilir. Evlendikten sonra söylerim, bir şey olmaz. Her neyse gideyim Miray'dan ayrılmak için bir tane avukat tutayım. Miray'dan ayrıldıktan sonra Maviş'le evlenirim. İşte bu kadar. Çok mutluyum bugün, çok.
Anneciğim ne oldu? Neden ağlıyorsun anne?
Oğlum, sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne oldu anneciğim söyle ya.
Kardeşin nerede Ayça?
İçeride anneciğim yatıyor uyuyor. Ne oldu anne söyle bana. Elimden bir şey gelirse yaparım. Babam nerede?
Oğlum, fakirle biz ayrılıyoruz.
Ne? Ne diyorsun anne? Hayır anne ya neden ayrılıyorsunuz? Durduk yere öyle boşanılır mı ya? Yapma anne lütfen ya neden ayrılıyorsunuz ya?
Oğlum fakir öyle istedi, ne bileyim. Bilmiyorum. Fakir benden ayrılmak istedi. Bir anda oldu her şey. Neden böyle bir şey söyledi bilmiyorum ama sanırım artık beni sevmiyor.
Anneciğim hayır. Merak etme ben babamla konuşurum. Hiç merak etme anne. Babam seni çok seviyor ya böyle düşünme. Belki de bir şey olmuştur. Babamı tehdit falan etmişlerdir senden ayrılması için. Kesin böyledir yani.
Hayır oğlum, sanmıyorum. Bana bağırıyordu zaten birkaç gündür. Beni hiç sevmiyor artık. Fakirle ayrılacağız.
Anneciğim lütfen böyle söyleme ya. Ben giderim şimdi babamla konuşurum görürsün bak. Barışır zaten o seninle o seni çok seviyor.
Hayatımın en mutlu günü bugün. Fakirle evleneceğiz ya. Evlenme teklifi etti. Daha bir gündür tanıyorum onu ama gerçekten çok iyi birisi. Bana bu şehre geldiğimden beri yardım ediyor. Hem parası da var, zengin. Daha ben ne isterim ki? Yakışıklı, kaslı. Ben daha başka hiçbir şey istemem. Fakire ben de aşık oldum. Çok tatlı birisi. Onunla evleneceğim her ne olursa olsun. Yoksa biraz daha mı beklesem ya? Daha onu tanımıyorum.
Yok ya, ne olacak ki? Beklemeye gerek yok. Fakirle evleneceğim. Çok mutlu olacağız, çok. Her neyse bekleyeyim şurada fakiri. Şimdiden özledim bile onu. Evim de çok güzel. Bundan sonra fakirle bu evde otururuz. İşte bu kadar. Fakir Bey'le evlendikten sonra hayatım çok değişecek. Çok mutluyum. Yani Fakir Bey sonuçta bu şehrin sahibi. Ben de Fakir Bey'le evlendikten sonra otomatikmen bu şehrin sahibi oluyorum. Bu şehirde var ya çok şeyi değiştireceğiz. Yeni evler, apartmanlar, lokantalar, sinema salonları. Çok şey yaptıracağım bu şehre, çok şey. Fakir Bey'le evlenmeyi dört gözle bekliyorum doğrusu.